Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bugün renkli bir konumuz ve renkli bir konuğumuz var. Hani aramızda konuşuruz ya, onun doğasında var. Annesinden aldı ya da onun genlerinde var. Oradan başarılı. Sanatkarlık geni var gibi kullanımlarımız olur. Bugün enteresan bir konu konuşacağız. Genlerimizi ve doğamızı konuşacağız. Konuğum MC Hospital'dan genetik uzmanı, tıbbi genetik uzmanı Doktor Atilla Kurtuluş. Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle genetik konusunun renkli bir konu olduğunu söyledim ama siz ne dersiniz bu konuda?
Kesinlikle çok renkli bir konu. Çünkü insana ait her şey var içinde.
Peki aslında tıbbi genetik uzmanlığı ya da tıbbi genetik uzmanı ne yapıyor?
Tıp fakültesini bitirdikten sonra bir 6 yılda bununla ilgili çalışma yapıyor. Genetikle ilgili çalışma yapıyor. Genetik insan yazılımı. İnsana ait bütün bilgilerin bulunduğu bir kütüphanenin incelenmesi. Bunu rehber gibi düşünebilirsiniz. Değişik alanlarda, değişik sayfalarında, değişik bölümlerde vücudumuzun değişik işlevlerinin ve komutlarının yazılı olduğu kocaman bir kütüphane. Bu kütüphane içerisinde biz inceliyoruz. Bununla ilgili hatalı dokümanlar varsa onlarla ilgili sonuçları gözlemliyoruz. Buna göre de kişilere onların hastalıkları neyse, yani o sebep neyse artık, diyelim ki gözde bir problem var, gözle ilgili yazılım kısmında bir problem varsa o chapter'da, o bölümdeki yırtık olan sayfa neyse ondan dolayı bir şey görüyoruz biz insanlarda. Mesela gözlerinde görme kusuru görüyoruz. O zaman diyoruz ki siz gözlük takacaksınız. Bunu hayatımızın her yerinde inceliyoruz aslında. Genetik işte bu yazılımdaki bir takım bozukluklarla uğraşıyor. Bu bozuklukların sonuçlarıyla.
Aslında ben programı doğamızda var ya da onun doğasında var, onun genlerinde var gibi açtım ya. Bu doğru mu sizce? Yani mesela bir insanın doğasında var mıdır gözlerinin az görmesi ya da işte kalp rahatsızlıklarının olması ya da buna benzer şeylerin bulunması?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu yazılım ya da bu yazılımın içerisindeki bilgiler birer tür yazgı. Yani kişinin yazgısında var demem diyebilirsiniz.
Kader yani aslında. Kaderimiz mi?
Peki yani normal şartlar altında normal besinlerle beslendiği zaman bir insan diyelim ki ömrü kısalacak. Bundan dolayı ölecek, belki daha erken dönemde ölecek. Biz bazı bilgilerle bazı gıdada değişiklikler meydana getirerek insanların yazgılarının değişmesine sebep olabiliyoruz. Bunu çok bilirsiniz. Mesela bebeklerden fenilketonuri hastalığı vardır. Bebeklerden daha doğuşta devlet kan alır. Bunları inceler ve o bebeklerin eğer fenilketonuri hastalığı varsa yedikleri gıdada fenilalanin maddesinin olmaması gerekir onlarda. O fenilalanin maddesini eğer gıdalarında taşırlarsa bu çocuklar zeka özürlü olurlar.
Oo.
Ömürleri bunların biter. Yani çok çabuk ölürler. O yüzden de beyinleri zarar görür bundan dolayı. Bu çocuklara özel gıda verilmesi gerekir. İşte bunun gibi genetik bütün bu yazılımdaki bizim yiyeceklerimiz, efendim içeceklerimiz, hangi çevresel koşullarda durursak daha başarılı oluruz, neye maruz kalırsak ömrümüz daha uzun olur, hayatımız sağlıklı nasıl geçer, bütün bu bilgileri içeren kocaman bir kütüphane. İşte biz bunu inceliyoruz.
Aslında siz beslenme bilimiyle genetik bilimi arasında bir bağ mı kuruyorsunuz? Ben öyle mi algıladım?
Evet, çünkü yani nasıl ki biz hani balık deryanın içinde olduğunu bilmiyor. Biz şu anda ne yapıyoruz? Normal koşullar altında çok basit bir şey yapıyoruz. Bir, hava soluyoruz. İki, yemek yiyoruz. Sonra üç, etkileşimdeyiz varlıklarla. Bunun haricinde canlı olmanın gerektirdiği başka bir şey var mı? Bütün hayvanlar, insanlar, her şey, herkes bunu yapıyor. Peki bunu yapış esnasında bizim bunlarla etkileşen organlarımızda bir takım kusurlar meydana gelebilir mi?
Tabii ki gelebilir.
Yani sizin yedikleriniz bu anlamda çok önemli. İçtikleriniz çok önemli. Bir sürü çalışmalar yapılıyor bunlarla ilgili. Yani mesela folik asit vererek problemli doğan farelerin problemsiz doğmaları sağlandı. Sadece fazladan folik asit verilerek. Hatta Nobel ödülü alan bilim adamlarından bir tanesi hamile annelere folik asit yedirerek, fazladan folik asit vererek çocuklarda omur kusurlarının, yani omur kusurlu çocuk doğmasını önledi. Bunların belden sakat doğuyordu çocuklar. Bunu önledi. Yani yediğimiz içtiğimiz şeyler bizim yapı taşlarımızı oluşturuyor. Su da dahil olmak üzere.
Yani aslında biz genetiği konuşurken yani insanın doğasında var diyoruz ya da genlerinde var diyoruz ya, beslenmeyle ilgili durumu da anneden babadan alabiliyor muyuz? Yani böyle bir şey mi söylemeye çalışıyorsunuz aslında?
Kesinlikle. Çünkü sizin yatkınlığınız tıpkı sesinizin ebeveyninize benzemesi gibi, göz şeklinizin benzemesi gibi sizin çevrenizle olan etkileşiminiz, yani gıdalarla, havayla, dünyayla olan etkileşiminiz de sonuçta ebeveynlerinizden almış olduğunuz bir takım özelliklerle gelişiyor.
Yani aslında mesela baba şişmansa ya da anne şişmansa çocuk da şişman mı oluyor ya da öyle bir şey mi oluyor?
Olma olasılığının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Çevresel koşulları değiştirirseniz ayrı. Belki de anne ve baba olumsuz çevresel koşullarda yaşadılar. Yatkınlık vardı onlarda. Yatkınlıkları gerçekleşti. Ama siz evlat olarak bu yatkınlığı kullanmazsanız, yatkınlığa sebep olabilecek olan durumu yok etme imkanınız yok. Onu siz genlerinizde aldınız, babanızdan annenizden miras edindiniz bunu. Onu kaldırmak olası değilse o zaman çevresel faktörleri, yani o yediğinizi içtiğinizi değiştirerek acaba değiştirebilir misinizi sormak lazım.
Yani aslında mesela ailede bir kalp rahatsızlığı varsa ya da ailede bir kanserle ilgili kalıcı ya da kronik bir rahatsızlık varsa bu otomatikman çocuklara da geçiyor diyebilir miyiz?
Tabii. Kesinlikle.
Tıbbi genetik uzmanlığı bu konuları mı araştırıyor peki?
Bunları araştırıyor.
Ne işimize yarayacak? Mesela diyelim ki kalp rahatsızlığı olduğu tespit edildi. Ailede kalp rahatsızlığı olduğu ya da buna benzer durumların olduğu tespit edildi. O zaman nasıl önlemler alınıyor? Onda da olacağı kesinse.
Nasıl önlem alabilirsiniz? Mesela fiziksel egzersize, bu kişilerde fiziksel egzersize uygun olan kas yapılarını öğrenerek onların nasıl egzersiz yapmaları gerektiğini söyleyebilirsiniz. Çünkü bazıları var ki onlar ağır egzersiz yapmalılar. Vücutlarında bazıları var ki hafif egzersizlerle geçiştirmeliler. Ama egzersiz yapmalılar insanlar. Çünkü insanoğlu hani işledikçe parıldıyor.
Aslında belki ailede kalp rahatsızlığı varsa mesela beslenmesine dikkat ederken spor durumuna dikkat etmek lazım. Mesela zayıflayacağım diye ya da hani şişmanlığım, göbeğim eriyecek diye, yağlarım gidecek diye koşmak belki de tehlikeli o insan için. Doğru mu?
Evet, evet. Yani şey var hani bizim genel perspektifimiz yok.
Çok enteresan.
Bir insan düşünün. İnsan ve çevre var. Bir de bu insanın ebeveynlerinden almış olduğu genetik miras var. Biz o insana hangi gözle bakarız? Bir doktor olarak hangi gözle bakmalıyız? O insan nasıl sağlıklı olur gözüyle bakmalıyız.
Evet.
Yani genetik bize bu imkanı tanıyor. Şu anda bütün sağlık masraflarını düşünün. Devletlerin sağlık masraflarını düşünün. Devletlerin sağlık masraflarının birçoğu kalıtsal yolla geçmiş olan kanser gibi, çevresellerle de ilişkisi olan kanser gibi, kalp hastalığı gibi yatkınlıkların gerçekleşmesi sonucu devletin ayırmak zorunda kaldığı bütçelerden oluşuyor. Eğer devlet bunu yapmak zorunda kalmasaydı, önceden görseydi, o zaman bu insanlara bir eğitimle hangi gıdaları tüketmesi gerektiğini, hayat tarzını nasıl geliştirmesi gerektiğini, nasıl bir yöntemle yaşaması gerektiğini söyleyebilen bir fısıldayan bir sağduyu kulağı olsaydı birileri tarafından, o zaman o insanlar sağlıklı olacaklardı.
Doğru. Her bireyin bir genetiğinin ne olduğunu öğrenmesi gerekiyor gibi bir şey çıkıyor bu sohbetten anladığım kadarıyla. Ya belki de ülke politikası olmalı ya da sağlık politikası olmalı. Bir politika olmalı belki de böyle bir şey.
Tabii bu yani her ülkenin böyle bir politikası olmalı. Yani Amerika önde gitti bununla ilgili. Genom projesini bitirdiler.
Ne yaptı Amerika?
İnsandaki bütün genleri tanımladılar. Yani bu 35 bin tane, yaklaşık 35 bin tane gen olduğunu saptadılar. Daha fazla düşünülüyordu. Çünkü hani sonuçlara baktığınızda insanı etkileyen bir sürü şey faktör var. Yani sadece yemek yemiyor insan. Aynı zamanda arka planda çalışan işler de var. Düşünüyorsunuz, düşünme süreci var, hafıza süreci var.
Yemek derken mesela genler ya da bu gen haritası ortaya çıktığı zaman gen haritası mı ortaya çıkıyor ya da onu ne diyorsunuz?
Gen haritasında normal dediğimiz genlerde olması var olduğunda insanlarda normal dediğimizi eğer görürseniz bir başka genle karşılaştırdığınızda anormali karşılaştırma olasılığına sahip olursunuz. Normalin ne yaptığını görürsünüz. Anormalin neyle sonuçlandığını görürsünüz. Buna göre de normal ile anormal arasındaki farktan yola çıkarak kişilerin hastalıklarını, yatkınlıklarını, onların başına gelecekleri tanımlayabilirsiniz.
Evet. Yani gen haritası ortaya çıkınca, daha doğrusu genle ilgili durumlarımız, geçmişimiz ortaya çıkınca aslında nasıl yaşamamız gerektiğini düzenliyoruz. Nasıl beslenmemiz gerektiğini düzenliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ne bileyim kötü alışkanlıklarımızın olmaması gerektiğini ya da onu kullandığımız zaman başımıza neler gelebileceğini düzenliyoruz gibi bir özet çıkıyor zannediyorum, değil mi?
Evet. Evet. Herkesin yedikleri, içtikleri kendileriyle ilgili bir süreç. Yani dünya şu anda personalize tıp dedikleri, yani kişiye özel tıbba gidiyor. Belki yarın bir gün öyle olacak ki sizin ilaçlarınız da size özel olacak. Çünkü ilaçları sizin metabolize etme hızınız farklı. Yani o ilacı vücudunuz sizin aldığı zaman A kişisi de alıyor, B kişisi de alıyor böylece. Ama bunlar ortalama bir insan diye bilinen insan grubu için olan bir ilaç.
Normalde.
Çağın hastalığı ya da çağın önüne geçemediği bir durum var. Obezite gibi bir durum var. Yani şişmanlık diyelim bunun adına. Aslında mesela kişinin diyelim ki genlerinde obezite var. Önce var mı yok muyu ortaya çıkarıp beslenmesini düzenlemeli diye düşünüyorum o zaman.
Aslında kişinin genlerinde obezite var demektense yani sağlıksızlığa doğru gidişat var demeli. Obezitenin de bunun sonucu olduğunu görmeliyiz. Yani obezite bir sonuç. Baktığınız zaman sağlıksız bir insan. O insan kendinden de memnun değil. Yani zor yürüyor, ayakkabılarını bağlayamıyor. Hayatında sürekli olarak çimento torbası taşıyan bir insan düşünün.
Evet.
Siz taşır mıydınız? Yani siz bunu istemezsiniz, o da istemez.
Bir de öyle konuşurlar. Mesela herkes genelde şöyle, ya su içsem yarıyor, benim doğamda var. Ben bir şey yapamıyorum diyorlar. Yani doğasında var olup olmadığını da söyleyebiliriz belki.
Yani insanın su içsem yarıyor, bu farklı bir kavram. Yani insanların hissettikleri budur, doğrudur. Yani kendilerine göre normal gıda tüketen insanlar su içse yarıyordur. Çünkü onlar yedikleri şeyleri, suyu vücutlarında tuttuklarından dolayı bu meydana geliyordur ki aslında obezitenin gerçek sağlıksızlıkla ilgili olduğunu ispat eden bir şey bu.
Obezitenin aslında sağlıksız bir şey olduğunu biliyoruz ve herkes de bunu zaten söylüyor. Sohbetimizi beslenme konusuyla ilgili devam edeceğiz. Ancak şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra bakalım neler konuşacağız sizle. Efendim kısa bir ara, enteresan şeyler konuşmaya devam edeceğiz.